Çocuklar, İki tane basket potanız mı var sizin?
Ne oldu?
Ha, Yağmur'unki aşağıda, Hamza'nınki yukarıda. Hamza atabiliyor musun? Atamadın. Hadi bakalım bir basket attı görelim biz Hamza hadi. Aa, atamadı Hamza.
Bir yandan yapayım mı?
Ah, Yağmur'unki değil, seninkisi yukarısı. Yağmur basket atıyor şu anda. Hamza, aa Hamza basket attı.
Ben, ben şöyle.
Yaşasın. Efendim kızım. Sen de mi attın? Hadi bakayım bir. Aa, ikisi de basket atmış sayın seyirciler.
Hadi ver.
Hamza ve Yağmur basketbol oynuyorlar.
O topumu ver.
Hamza, Hamza'nınki biraz yüksek, büyük olduğu için Yağmur'unki küçük.
Topumu ver.
Hamza, sen basketbolcu mu oldun yoksa? Evet, basketbolcu Hamza şu anda basketbol oynuyor. Yağmur küçük olduğu için tabii atamıyor daha ama. Oo, Hamza bu ne ya?
Böyle böyle değil mi?
Sen doğuştan basketçiymişsin Hamza.
Hadi ver.
Evet, şu anda tam var ya.
Ver.
Basketbol potasının içine öyle bir attı ki ben bile atamam öyle. Hadi bakalım. Göster kendini Hamza.
Ya vuramadım.
Evet, şu anda siz meşhur birer basketçisiniz.
Oo!
Ama öğrenme aşamasındasınız. Hadi bakalım. Oo Hamza.
Sıçradı da. Bana sıçradı değil mi?
Bu, bu ne ya?
Sıçran.
Aa, sıçradı vallahi. Yağmur atamadı, Hamza attı.
Ben göstereyim.
Yağmur'un içi, potasının içi boş şu anda gördüğünüz gibi. Hamza ise basketbolda tam gaz devam.
Aa!
Yağmur, Hamza, hadi bakalım. Gösterin kendinize. Hadi bakalım. Yağmur şu anda yaklaştı. Çok yakından atıyor. Hamza çok iddialı bu konuda. Hamza at hadi. Atamadı. Şu anda Yağmur atmaya çalışıyor. Hamza atamadı.
Bir de atayım mı baba?
At oğlum. Hadi bakalım. Son kez. Son iki, üç.
Hadi üç katı atar.
bir, iki, üç.
Aa, geldim.
Hadi bakalım at. Atamadı. Yağmur attı. Hamza atamadı. Hamza potayı görerek at. Atamadı.
Atamadı. Evet, şu anda Hamza ve Yağmur son gaz potaya devam. Hadi bakalım. Hamza bit. Maçı kaybedeceksin Hamza. Hadi Hamza.
Ayağım kustu.
Hadi at bakalım. Atamadın mı? Hadi son. Hadi bakalım. Senden başarı bekliyoruz Hamza. Oo. Hadi bakalım. Potalar sizi bekliyor. Oo, Hamza kazandı bu maçı.
Hamza.
Hamza, Hamza.
Birinci ben oldum, yaşasın.
Evet.